Arkadaşlar hepinize selamlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizlerle bir like attım mı? Hemen 2 saniyeni ayırıp like'ını at, ondan sonra videoya devam edeceğim. Bekliyorum. Tamam, attığını gördüm. O zaman videoya devam edebiliriz. Yeni gelen UMP çarkını hep birlikte açacağız arkadaşlar. UMP çarkını çok fazla sevemedim gibi. Yani bir tık kötü gibi. Ama yükseltince efsane duruyor. Ama şunu da düşündüm. Bir UMP'ye neden bu kadar şey basayım? Materyal basayım. 3 bu istiyor, 5, 4 bu istiyor, 9, 5 bu istiyor, 14, 6 bu istiyor, 20, 7 bu istiyor, 27. 27 tane buna basar mıyım? Yorumlarda basmazsın dediğini görer gibiyim ama. Yorumlarda basarsın ananın yorumlarda basma dediğinizi duyar gibiyim. Ama bunları da elimizden geleni yapacağız. Belki öldürme mesajına kadar bunu yükseltebiliriz diye düşünüyorum. Ama sıfır boyamız var. Çok da yükselteceğimizi düşünmüyorum. Ama siz kutu açma videolarını çok seviyorsunuz. Ve bu serinin devamı için de like butonunuzu basmayı unutmayın. Like butonunuza basmayı. Ben konuşamıyorum arkadaşlar. Hemen size çok dürüst bir şekilde söyleyeceğim. Az önce yemek yedim. Çok şiştim. Arada bir falan olabilirim. Kusura bakmayın. O yüzden konuşamıyor da olabilirim. Yorgunum. Bu videoyu çektikten sonra yatıp uyuyacağım. Vallahi zıvıracağım. Gecenin 3 olmasını bekliyordum ki bu çark gelecek diye. Şimdi günün ilkiyle başlıyoruz. Hayırlı uğurlu.
Ya hadi biz.
Geldi gibi oldu. Ondan sonra gelmedi. Onlu bir tane patlatalım. Haydi hayırlı uğurlu olsun. Bu arada bu kostüm yok bende. Şu var. Şu pembe olan var ama şu yok. Acaba hangisi gelir? Çok merak ediyorum. Tamam. Hiç sıkıntı yaratmam. Boya moya hiç çok gereksiz şeyler bunlar. Şu kask da var bizde. Oğlum bu UMP daha önceden geldi mi yoksa ben mi hatırlamıyorum ya? 10 tane tekrardan devam edelim bu arada. Arkadaşlar bu arada siz de UC'ye yükleyip kutu açmak istiyorsanız açıklama kısmındaki Perdijital linkine tıklayıp UC alımınızı gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Hızlı, ucuz ve güvenli alışverişin adresi perdijital.com üzerinden alışverişimi yapıp UC'lerimi ben de oradan yüklüyorum. Açıklama kısmındaki linke tıklamayı unutmayın. Şimdi onlu bilet tekrardan tıklayalım. Bakalım neler gelecek, hep birlikte görelim. Şu kostüm gelse, şu kostümü merak ettim bir tık. UMP gelecek gibi gözükmüyor. Çok konuşunca boğazım acıyor artık. Ben YouTube'dan gerçekten yoruldum ya. Bir ay böyle video atmasam var ya kendime gelirim diye düşünüyorum ve malzeme. Video atmayı düşünüyorum aslında. Aslında video atmayı düşünüyorum. Malzeme gelince böyle bir heyecanlanıyorum. Burada neler geliyor? Bunda bir şey yokmuş. Bunda bir şey yok. Bunda 5 tane veriyor. 120'de. Yeraltı boksörü güzel. Sevdim bu arada. Bunda bir tane materyal, bunda da bir tane materyal veriyor değil mi? Abi ben Ben bu videoda bir tık yorgunum arkadaşlar ya. Niye bilmiyorum. Büyük ihtimalle yemek ağırlık yaptı bende. Ağırlık çöktü üstüme. Şu an hiçbir şey konuşmadan bunu açmak istiyorum. UMP'yi de çok sevmedim. Ki bu videonun da fazla izleneceğini de düşünmüyorum. Çünkü UMP böyle <gasps> UMP şöyle bir UMP gelmiş. Uuu, hemen videolarını izlemeliyim falan filanlık bir UMP değil. Ama olsun. Değerli izleyicilerimiz bu videoyu da izleyip like'ını atar diye düşünerekten şu anda kutu açılımını yapıyoruz arkadaşlar. Bu arada yarın efsane bir video geliyor arkadaşlar. Yarınki videoyu kaçırmayı unutmayın. Yarınki videonun like'ını da şimdiden sizden istiyorum. Çünkü yarın çok canlar yanacak. Haberiniz olsun. Bilgiyi vereyim. Yorumlarda da tartışırsınız arkadaşlar, acaba ne videosu diye yorumlarda da tartışırsınız diye düşünüyorum. Elimde efsane bir video var. <laughs> Birkaç kişinin canını yakacağız. Birkaç kişinin değil, bir kişinin canını yakacağız. Hızlıcana. Ona 61 kere açtık ama hala hiçbir şey gelmedi. Ben çok iyi ilerlediğimizi düşünüyorum burada. Ben bu çarktan vazgeçip klasikten bir şeyler vardı. Klasikte açmam gereken şeyler var. Onlara yöneleceğim. Bir saniye. Klasikte ücretsizlerim var şurada. Şurada şöyle bir tane bir tane açacağım. Ondan sonra onlu patlatacağım. Güzel bir şey gelecek diye korktum bu arada. Geç. Bir tane daha geç. Geç. Tamam. Onlu patlattım. Hiç geçmeyeceğim. Direkt böyle bekliyorum. Ne olur güzel bir şey gelsin. Bu var. Hiçbir şey gelmedi lan. Saç gelsin bari. Saç belki güzel. Saç güzele benziyor. Çünkü saç gelirse de olur. Onu patlatalım. Geç butonuna basalım. Bu ne lan? Tapınak muhafızı. Hiç görmedim ama kötüye benziyor. Bir dakika, tapınak muhafızı. Tamam, baya kötü, baya kötü, baya kötü. PUBG Mobile gitgide kötü şeyler getirmeye devam ediyor. Bakalım sonu ne olacak, çok merak ediyorum. UMP yine çıkmadı. UMP gerçekten yine çıkmadı. Devam. Geç, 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 geç. Malzeme de fazla gelmiyor. Şunu alalım. 120 de şu maskeyi almak istiyorum. Maskeyi bir tık merak ettim. Biliyorsunuz böyle şeyleri daha çok seviyorum. Böyle UMP'den nazaran böyle şeyler daha hoşuma gidiyor. Şu pembe kıyafet de gelmedi bana. Yeraltı boksör seti, ona da bir kontrol etmek isterim. Yine boya boya. Çok fazla şey gelmiyor ve benim acayip sinirlerim bozuluyor. Lucky. Tekrardan onlu patlat geç. Ya bu kadar kötü şeyler geliyor. Alo. PUBG Mobile niye bizim sesimizi duymuyor ya? Şşş. Hadi be. Şş, hadi lan. Hadi hadi. Şu bende var zaten de hadi yani. Gel güzel bir şeyler gel. Malzeme gel. Bir tane malzeme ver bari. Başka bir şey yükseltiriz.
Yok, bize sen bunu 200 de vereceksin zaten. Vallahi 200 de verecek gibi duruyor. Çok kötü ilerliyoruz. Çark gerçekten çok kötü. Dünyanın en kötü çarkı. Çark dağılımı o kadar kötü ki. Hani başka bir şey beni teselli etmiyor yani. Bir tane boya vermek ne demek lan? Bir tane ya. Bir tane boya niye veriyorsun ki bir tane boya? Saçma. Gerçekten saçma bu arada. Toy Spin şarkını açarım daha iyi lan. Ulan bunu mu açsam acaba ben ya? Belki kostümü alırım. Toy'u mu açsam acaba? Ben çok şaşırdım. Neyse şunu 200 yapalım. Belki daha sonrasında ya da 200 olmadan bu başka bir şey çıkarsa Toy'a tekrardan dönelim yani. Geç. Kask geldi de bu kask bende vardı diye düşünüyorum. Aynen sendeki 2 diyor yani. Abi onunla açmaya devam ediyorum. Hala hiçbir şey çıkmamaya devam ediyor. Ben kafayı yiyeceğim. Bu ne? Alo. Alo. Hiçbir şey gelmiyor. Hayır. Klasik sandık kuponu da kötü. Boyadan da bir tane vermezsin. Gümüş parçayı zaten geç. Her çarkın içinde oluyor. Gerçekten çok kötü bu arada. Aa, kostüm geldi. Hoş geldin. Hoş geldin. Merhabalar, merhabalar. Şöyle hemen ikinciye bakalım. İkinciden yapalım yani. Tamam, ben buna geriden tıklayayım. Bu da çok kötüymüş. PUBG Mobile'in bir tık toparlanması gerekiyor. Geç. Ama gerçekten küfür edeceğim ya. Abi bu kadar kötü bir UMP niye 200'de geliyor bana acaba? Geç. Oo, double attık. Double attık ama double'da malzeme olsaydı daha iyi olurdu attığımız double'da. Dur. Tekrardan. Geç. Son açışım ve 200 olacak ve gelecek. Şansım varsa iki tane gelir. Gelmedi herhalde. Ya da geldi mi? Gelmedi. Bir tane geldi. Geç butonuna bas. Buradan da aldım. Abi bilmiyorum ama benim UMP desenim var mıydı? Benim UMP desenim var mı? Var, bu var. Bu kaçıncı seviye? Dördüncü seviye zaten bu. Abi bu çok güzel bir UMP. Yani şey olarak güzel bir UMP ama 27 tane malzeme basılacak bir UMP değil bence bu. Hani bunu yağma sandığına kadar yükselecek. Mesela nihai surette gerçekten çok güzel ama nihai surete kadar gerekli malzeme sayısını karşılayacak bir görünümde değil abi bu malzeme. Bu UMP. Ama yani bizde zaten bu var. Öldürme mesajı da gayet Tatlı. Nihai sureti bunun böyle. Ben onun yerine bunu geliştirirdim. Daha iyi ama çok da UMP kullanmadığımız için gerekli duymuyorum. O yüzden ben kendi UMP'mi şuradan tekrardan geri döneyim. Çok güzel. Bir de bizde şu UMP vardı. Ejder Nefesi UMP. Şunu bir seviye atlat diyeyim. Bu neydi? Bu da aynı o kadardı değil mi? O kadar efsane. Baksana abi bak bu da çok güzeldi. Sonuç emojisi de bunun bayağı iyi. Yağma sandığı da geniş, güzel. Nihai surette daha da güzel oluyor. Ama buna bir tık ısınamadım. Bilmiyorum chat yorumda kendinizi belli etmeyi unutmayın. Yani yorum yapabilirsiniz UMP hakkında. Bence başarısız olmuş. Hani yapmak için yapmışlar aslında UMP'yi. O yüzden bunu çok kullanmak istemiyorum. O yüzden ben kendi UMP'me tekrardan geri döneyim. Elime de şu Uzi'yi takayım, böyle bitirelim bu videoyu. Arkadaşlar çok sıkıcı bir video oldu. Çok sıkıcı bir videonun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu arada yarınki videoyu iyi bekleyin arkadaşlar. Çünkü yarın efsane bir video oldu. Bildirimleri açın. Alihan şimdi ekrandan gösterir. Bildirimleri aç butonuna basın ve bildirim gelir gelmez yarınki videoya koşun arkadaşlar. Çünkü efsane bir video gelecek. Birisinin canını yakacağız. Anlayacağınız yorumlarda da bunu tartışabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.